Evet arkadaşlar, size Bee Home süt ve mama kaplama, süt ve mama saklama kabını tanıtacağım. dört adet yüz yetmiş milim, yüz yetmiş beş milim test yapıyoruz şu an. Ee, su açıkçası akıtmıyor. Şöyle gördüğünüz üzere hiç akıtmıyor. Ters çevirdim vesaire. Ama şöyle sert bir salladım. Yan salladım böyle sert ama bayağı böyle şu şekilde. Şu şekilde salladığınız zaman o zaman bir damla aktı ama şu an akmadı. Yani hafiften şey olduğu zaman biraz akma yapabilir. Yani kullanılabilir bir ürün. Fiyat performans ürünü sanırım. Fiyatını bilmiyorum açıkçası. Ee, Akay Plastik yapmış. Bence olabilir bir ürün. Kutusu böyle. Şöyle yazısı var. Şöyle bir fotoğraf yapmışlar işte. Ne var? Muz koymuşlar. İşte kivi, ahududu, süt, anne bebek. Şöyle de bir siteleri var galiba. Bee Home. Böyle B P A içermez. Bu şey işte sağlık açısından e, sağlıklı olduğunun anlamına geliyor. Bu şekilde alınabilir bir ürün. Basit, sade kullanılabilir bir ürün. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Herkese sevgi, saygılar, selamlar. İyi günler dilerim.